Gençler, herkese merhabalar. Bugün rodaja devam ediyoruz. Sizlere bugün biraz rodaj nedir ondan bahsedeceğim. Bildiğim kadarıyla, dilimin döndüğü kadarıyla sizlere biraz rodajdan bahsedeceğim. Hava çok sıcak. Üstüme deri mont var. Ayağımda motor ayakkabısı var. Yanıyorum şu anda. Çıkalım yola. Hem biraz süreyim. Ben de özledim motoru. Hem de biraz sizlere rodajdan bahsedeyim. Uf, çok sıcak hava ya. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah. Hem biraz gezelim hem biraz sohbet edelim. Gençler, şimdi şöyle bir yerden konuya girelim değil mi artık? Rodaj denilen bir illet var. <laughs> Ben ona illet diyorum çünkü bitmek bilmiyor yani. Kaç olmuşuz biz? 689 olmuşuz. 689 kilometre olmuş şu anda. Şimdi rodaj sıfır motosikletlerin ilk 1000 kilometre boyunca dikkatli kullanılmasını önemser. Şöyle eskiden çok çok önemliydi yani. Hatta şöyle önemliydi. Böyle motosiklet depolarının üstüne yapıştırırlardı onu böyle. Şu kilometrede şu devri geçme, bu kilometrede bu devri geçme, işte bu kilometreden sonra şu devri geçebilirsin falan filan yazardı. Şimdi rodajla ilgili motosikletleri satın aldığımız zaman kullanım kitapçığında veya motosikletin herhangi bir yerinde böyle çok çok önem arz eden bir bilgilendirme yok. Genelde şey derler, ilk 1000 kilometre dikkat edin, lastikler mumlu, balatalar birbirine alışacak, motosikleti dikkatli kullanın diye söylerler. Yani en azından benim birkaç markadan duyduğum bu şekilde yani. Bilmiyorum, diğer başka markalarda çok çok detaylı anlatıyorlardır ama rodaja öyle eskisi gibi işte şu kilometreye şunu geçmeyin, bununla bunu yapmayın, şöyle gitmeyin, böyle gitmeyin diyen bir marka ben duymadım yani, şu an görmedim. Varsa bilen yorumlara yazabilir. Ben de aydınlanmış olurum. Diğer arkadaşlar da aydınlanmış olur. Abi yola kadar çıktıktan sonra niye sağına bakıyorsun ki, ben onu anlamadım yani. Şimdi şöyle, rodaj konusu aslında çok tartışılan bir konu son dönemlerde. Yani neden diyecek olursanız, şimdi mesela bu videonun altında da yorum yazanlar olacak mesela, biliyorum. Abi rodaj diye bir şey yok, yapıştır. Rodaj eskiden de yapıştır. Şimdi evet, yani onu ben de biliyorum. Şu anki günümüz teknolojisi gerçekten böyle çok mikron ve milimetrelerle üretiliyor. Yani çok böyle hassas üretiliyor bu malzemeler, bu parçalar. Onu ben de biliyorum. Ama yine de sıfır bir motosiklet aldığınız zaman motoru ilk 1000 kilometre limitlerinde kullanmamak gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Motoru tatlı tatlı sürmek, tatlı tatlı gazlamak, sürekli viteslerle oynamak. Mesela ilanlarda şey vardır, rodaj açık yolda sabit hızla gidilerek yapıldı. Bu yanlış bir rodaj mesela. Çünkü sürekli aynı yeri aşındırıyorsun. Sürekli aynı hızla gidiyorsun. Sürekli aynı viteste, aynı devirde gidiyorsun. Bu yanlış. Yani rodaj Dalgalı olur, durursun, yavaşlarsın, gazlarsın, hızlanırsın, en düşük vitese düşersin, yükselirsin, alçalırsın, hepsini yaparsın. Ben şöyle yapıyorum, evden yola çıkana kadar derken sakin sakin kullanıyorum, sakin sakin gidiyorum. Herhangi bir aksiyon yapmıyorum. Düşük devirler, düşük vitesler. Açık yola çıktığım zaman da dalgalı kullanmaya özen gösteriyorum. Bazen geliyor devirli kullanıyorum, bazen geliyor çok yavaş gidiyorum. Yani her ikisi de, her iki şartı da motosiklete gösteriyorum. Dün mesela işe gittim, motora trafiği gösterdim. Yani biraz da 1000 kilometrenin önemi şey, motorda bir hata, bir problem varsa buna ilk 1000 kilometrede müdahale edilsin. Motoru çok zorlamadan, ani gaz, ani fren yapmadan, ani hızlanmalar yapmadan hızlandırarak ben kullanıyorum. Yüksek hıza da çıkıyorum, yavaş da gidiyorum, viraja da giriyorum. Ben her şeyi yapıyorum motorla. Şimdi abi yüksek hızlara çıkmak yanlış diyenleriniz olacak ama abi bu 125'lik bir scooter değil. Yani bu 1000 cc'lik bir garip bir racing yani. Hani bu normal bir racing de değil yani. Yani bu motoru 6. vitese atıp 120 ile gitmenin manası yok. Ya Allah korusun bu motor sağır da olabilir yani. Sağırlaşabilir. O yüzden hani benim bu motora her şeyi göstermem lazım. Bunu da niye söylüyorum biliyor musunuz? Benim önceki videoma abi Allah'tan rodajdasın yazanlarınız olmuş ama baba ben bu motorla dediğim gibi 60'a 6. vites atıp 120 ile gidemezsin yani. Motor rolantisiz zaten 180 yani. Gel şunu bir kullan. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksın. O yüzden rodaj konusu hassas bir konu. Dikkat edilmesi gereken bir konu yani. Rodajı sakince yapacaksın. Gaz açacaksın. Yürüyeceksin. Yürüteceksin ama böyle gergin bir şekilde değil. Sakin sakin gaz açıp motoru sakin sakin yürüteceksin. İlk 1000 kilometre buna dikkat edeceksin. Her şeyi göz önünde bulunduracaksın. Dedim ya, Mertcan geldi. Şimdi demem o ki rodajda motoru üzmeden, tatlı tatlı, yormadan, çok fazla heyecanlandırmadan her deviri, her vitesi hissederek, yaşayarak yapmak gerekiyor. Ani gazdan, ani frenden, bunlardan kaçınmak gerekiyor. Sürekli üst devir çevirmemek gerekiyor. Sürekli sert kullanmayan, yani sürekli değil, hiçbir şekilde sert kullanmamak gerekiyor. Üzmeden tatlı tatlı. Mesela bak şu an 3. vites 6000 devir gidiyorum. Hafif açıp 6500'de mesela 4. vitese attım. Ben genelde böyle kullandım. Şu an 695 olduk. Ama dün mesela bir tık daha devirli kullandım motoru. Biraz daha üst devirlerde kullandım. Çünkü artık kilometre ilerledi. Böyle biraz daha şunun arkasından kaçalım.
Biraz daha üst devirde kullanmaya başladım. Bunun sebebi de biraz da üst devirleri göstermek gerekiyor. Biraz da üst devirlerde kullanmak gerekiyor ki motorumuz yarın öbür gün sağır kalmasın. Ya aslında rodaj böyle çok atla deve bir olay değil yani. Böyle oturup size saatlerce anlatabileceğim bir olay değil. Tek dikkat etmeniz gereken şeyler dediğim gibi ani gaz açmayacaksın, ani frenlemeyeceksin, gergin kullanmayacaksın, motoru soft kullanacaksın. Bu süreçte de motor seni tanıyacak, sen motoru tanıyacaksın, motorun tepkilerine alışacaksın. Hem motorun 1000 kilometre rodajı olacak, hem de sizin motora alışma rodajınız gerçekleşmiş olacak. Yani rodaj bu şekilde. Dediğim gibi size oturup da saatlerce teknik veri anlatacak değilim. Çünkü şu zamanda, şu dönemde artık teknoloji çok ilerledi. Tüm malzemeler, tüm parçalar büyük özveriyle, büyük bir mühendislik harikasıyla üretiliyor. O yüzden yine de kafa rahatlığı, gönül rahatlığı için çok sıkıştırmadan, çok gazlamadan motoru kullanmak gerekiyor. Genelde böyle ben %50 şehir içi, %50 açık otoban tarzı kullanıyorum. Şurada tatlı bir viraj var ya. Bu viraj çok tatlı biliyor musun? Ama boş düşüremedik. Boş düşürseydik girerdik. Neyse. Ama büyük teknoloji var işte. Adamlar yapmış. Sen de ilk 1000 kilometre motoru zorlamadan sakin sakin kullan. Mesela bak şu an çok sakin giriyorum. Çok soft giriyorum. Çok soft gaz açıyorum. Üst devir gösteriyorum motora. Artık göstermemiz gerekiyor yani üst devir motora. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.